İlk olarak Yudum marka 4,5 litre ayçiçek yağı ile başlayacağız. Fiyatı 159 lira. BİM marketlerde bu hafta 600 gram Ezine klasik peynirin fiyatı 57 lira. 500 gram ağırlığındaki taze tost peynirinin fiyatı 60 lira. Pınar marka 2 kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı 36 lira. 950 gram Karlıdağ tereyağı 119 lira. Torku marka 900 gram ağırlığındaki taze beyaz peynir 80 lira. 500 gram ağırlığındaki Torku marka kakaolu helva 40 lira. 2 litre ağırlığındaki Sırma markasına ait ayçiçek yağının fiyatı 67,50. Pınar marka 600 gram ağırlığındaki toz peynirinin fiyatı 75 lira. İçim marka 3 adetten oluşan labne peynirinin fiyatı ise 52 lira. Çaykur marka 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın fiyatı 76,50. 400 gram ağırlığındaki Torku banananın fiyatı 36,50. 1 litre ağırlığındaki Torku marka sütün fiyatı 17,50. Sinangil marka 9 kilogram buğday unu 116 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Torku tereyağın fiyatı 145 lira. Seyidoğlu markasına ait 1300 gram pekmezin fiyatı 60 lira. Pınar marka 1 litre yarım yağlı sütün fiyatı 16,50. 500 gram Torku kakaolu helva 40 lira. Tukaş marka 800 gram ayva reçeli 20 lira. 680 gram ağırlığındaki karışık turşu 15,50. Yudum marka 1,25 litre ayçiçek yağı 49 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Çaykur kamelya çayın fiyatı 74,50. BİM marketlerde bu hafta Mutlu Kovan markasına ait 1 kilogram yaylı ova çiçek balının fiyatı 99,50. 400 gram ağırlığındaki taze kaşar peynirinin fiyatı 65 lira. 5 kilogram ağırlığındaki ırmak toz şeker 120 lira. Tat marka 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 39,50. Pınar marka 400 gram ağırlığındaki taze kaşarın fiyatı 59,50. Torku'dan 450 gram ağırlığındaki süzme peynirlerin fiyatları 45 lira. Sinangil markasına ait 1 kilogram unun fiyatı 15 lira. 6 adet Serpak havlunun fiyatı 50 TL. 1 litre ağırlığındaki bir yağ ayçiçek yağının fiyatı 44,50. 6 adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı 25 lira. 1 litre ağırlığındaki İçim markasına ait laktozsuz süt 19,50. BİM'e bu hafta organik bakliyat çeşitleri gelecek, bu ürünlerin fiyatları 32,50. Knorr markasına ait çorba çeşitlerinin fiyatları 9,50. Tat markasından 550 gram biber salçasının fiyatı 36,50. İçim markasına ait 400 gram köy tipi tereyağın fiyatı 65 lira. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 17,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın.
900 milim zemin ve fayans temizleyicinin fiyatı 17,50. Murat Bey markasına ait 200 gram ağırlığındaki burgu peynirlerin fiyatları 45 lira. 1200 milim ağırlığındaki yumuşatıcı çeşidinin fiyatları 25,50. İkili set sahneki ahşap yüzey temizleyicinin fiyatı ise 45 lira. 2 litre ağırlığındaki bir yağ marka ayçiçek yağı 79 lira. 1 litre ağırlığındaki Pınar marka yarım yağlı sütün fiyatı 16,50. İçim markasına ait 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 50 lira. 400 gram ağırlığındaki Pınar Labne'nin fiyatı 35 lira. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirlerin fiyatları ise 70 lira. Fairy markasına ait 6 adetten oluşan sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 85 lira. Balmarmak'tan 850 gram ağırlığındaki Yaylova çiçek balının fiyatı 90 lira. 500 milim ağırlığındaki ocak ve fırın temizleyicinin fiyatı 13,50. Tahsildaroğlu'ndan 450 gram klasik ezine peynirinin fiyatı 80 lira. Doğuş marka 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz fili çayın fiyatı 66,50. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 140 lira. Pınar marka 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 55 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı beyaz peynir 38,50. BİM marketlerde bu hafta Çaykur markasına ait 1 kilogram Rize Turist çayın paket fiyatı 76,50. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Altın Kılıç markasına ait 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirinin fiyatı 50 lira. 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 115 lira. Torku markasına ait 225 gram vakumlanma sucuğun fiyatı 39,50. İçim markasına ait 200 gram ağırlığındaki lamra peynirinin fiyatı 20 lira. Aynı ürünün 400 gram ağırlığında olanın fiyatı ise 37 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Pınar marka 750 gram az yağlı sürülebilir beyaz peynirin fiyatı 49,50. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluların fiyatları 34,50. 4x1 litre Sprite gazlı içeceğin fiyatı 29,50. Bingo markasına ait sıvı çamaşır deterjanının fiyatı 19,50. Domestos markasına ait büyük boydaki 5 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı 42,50. Pril marka 1350 milim bulaşık deterjanının fiyatı 45 lira. Tahsildaroğlu markasına ait 350 gram lor peyniri 23 lira. 32 adetten oluşan Sofya tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. BİM marketlerde bu hafta 400 gram ağırlığındaki Torku markasına ait labne peynirlerin fiyatları 40 lira.
İçim marka 225 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 35 lira. 700 gram ağırlığındaki Akpınar markasına ait tava peynirinin fiyatı 39,50. Head & Shoulders markasına ait mentol şampuan setinin fiyatı 75 lira. Danet marka 150 gram hindi büfe salamın fiyatı 17,50. Bavnit marka 350 gram ağırlığındaki piliç sosisin paket fiyatı 32,50. Pınar markasına ait 350 gram ağırlığındaki dilimli toz peynirlerin fiyatları 65 lira. Farklı renk seçeneklerinden oluşan 10 adet temizlik bezinin fiyatı 24,50. Destan markasına ait baharat çeşitinin fiyatları 12,50. 500 gram ağırlığındaki Torku marka sade helvanın paketi 45 lira. 700 gram ağırlığındaki vişne reçeli 35 lira. 400 gram ağırlığındaki Nutella'nın fiyatı 44 lira. Pınar marka 300 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı 35 lira. Namet'ten 240 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 60 lira. Fairy marka 50 adetten oluşan kapsülün fiyatı ise 125 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.